Ulysses Koltuk'a hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz yazar Havva Çetiner. Havva Çetiner kimdir? Biraz kendinden bahseder misin?
Havva Çetiner on beş Ağustos bin dokuz yüz doksan sekiz Ankara doğumlu. Kendi ayakları üzerinde durmaya çalışan bekar bir annedir. Evet, evet, anneyim. <laughs> Bunu duyan takipçilerim çok şaşırıyor ama iki çocuk annesiyim. Ee, buraya onları getiremedim zaman sıkışıklığından dolayı ama sıkı bir e, tembih aldım. Bizi mutlaka okurlarına anlat diye. Ee, Aliyar ve Duru dediğim zaman zaten geçmişin mührünü okuyanlar hemen tanıyacaktır onları. Yazarlık serüvenime onlara masal yazarak başladım aslında. Şimdi buradayız. Aslen Konyalıyım ama Ankara'da doğdum, büyüdüm. Bir kamu kurumunda personelim.
Çok güzel Havva Hanım.
Bu şekilde ilerliyoruz.
Geçmişin Mührü senin ilk kitabındı. O kitabın hikayesi nereden doğdu?
Ben çok doğu aşığı bir insanım. Yani Mezopotamya'nın atmosferi beni çok kendine çekiyor.
Evet.
Aslında Geçmişin Mührü de benim anı olarak yazdığım bir kitaptı. Benim kitlelere ulaştırma gibi bir hedefim yoktu en başında. İçerisinde kullandığım karakterler de zaten genel olarak hep yakın çevrem, ailem. Hatta bazen takipçilerimden aldığım isimler de oldu. O şekilde yazıp böyle kitaplığımda anı olarak bırakacağım bir eserdi. Ee, ama bir şekilde sevildi. Şimdi devam ettiriyoruz.
Evet, isminden de anlayacağımız üzere gayet ilgi çekici bir kitap. E, merak ediyoruz doğrusu. İlk yazmaya başladığında seni bu dünyaya çeken şey neydi?
E, masal kitabı yazdım demiştim. O masal evet. kitapların birinde ben kayıp bir ruhtan bahsettim. E, sonra dedim ki ben neden bu kayıp ruhu daha geniş kapsamlı bir hikayede buluşturmayayım? Mezopotamya'da bu mistik atmosfer için çok uygun bir alandı benim için. Evet. O şekilde Geçmişin Mührü'nün hikayesi doğdu.
O kitapta geçmişle bugünü birleştiren çok güçlü bir duygusal bağ vardı. Bu temayı seçmendeki ilham kaynağı neydi?
E, ben mistik atmosferi çok seviyorum. Hı hı. E, bence hiçbir buluşma, hiçbir hikaye ya da hiçbir karşılaşma tamamen tesadüf değil. Mutlaka hepsinin ayrı bir anlamı var, hepsinin ayrı bir bağı var. Ya ben bu bağlara olan inancım, bu mistik atmosfere olan inancım buna itti beni.
Wow. Saklıca ise yepyeni bir hikaye ve çok taze. Bu kitapta bizi nasıl bir atmosfer bekliyor?
Saklıca Geçmişin Mührü'ne nazaran daha soft, daha evet. huzurlu, daha samimi bir ortam. Yani okuyanlar da bunu fark edecektir. Çünkü orada gerçeklik var, orada e, tamamen aile bağları, arkadaşlık bağları daha güçlü ve daha tatlı bir hikaye, tatlı bir kurgu olacak orada.
Alışık olduğumuz doğu hikayelerinden daha küçük bir kasabaya, değil mi?
Tam tersi diyebiliriz, evet.
Saklıca'yı yazarken seni en çok zorlayan ya da içine en çok çeken karakter kim oldu?
Saklıca'nın ana karakteri Narin'i yazarken ben inanılmaz zorlandım. Çünkü Narin benim karakterimin tam zıttı diyebilirim. Ee, aynı şekilde yaşadıkları da öyle. Çok zor şeyler yaşamış bir e, karakter Narin. Ve İster istemez e, o kişiyi yazarken, karakteri yazarken o karakterin gömleğini üstünüze geçiriyorsunuz. Yaşadıklarını düşünerek, yaşadıklarını hissederek yazıyorsunuz. Bu yüzden ben Narin'i yazarken çok zorlandım diyebilirim.
Wow, yani çok zıt bir karakter olduğu için o noktada sizle bir çatışmaya girdiniz.
Çok sık, evet. Beni zorladı. Evet.
Peki en içine çeken karakteri de öğrenebilir miyiz?
E, beni en içine çeken karakter Tugay oldu.
Evet.
Yani Tugay erkek bir karakter, yan karakter bu arada, ana karakterimiz değil. Ama kendimden en çok verdiğim Tugay oldu diyebilirim. Neşesi, arkadaş canlılığı, e, duyguları ve bağları daha içten hissedişi bu noktada beni kendine daha çok çekti.
Aa, çok güzel. İki kitabına baktığımızda duygular, sırlar ve geçmiş teması ortak gibi görünüyor. Sence bu temalar neden seni bu kadar cezbediyor?
Yani hikayenin doğuşunun asıl sebebi sırlardır.
Evet.
Ki e, mevcut dünya düzeninde de insanların mutlaka içinde sakladığı, küçük ya da büyük hiç fark etmez, mutlaka bir sırrı vardır. Gerek anlaşılamamaktan korktuğu, gerek yargılanmaktan korktuğu, e, içinde sakladığı bir hikaye oluyor ve bu bütün hikayeler buradan doğuyor.
Evet.
Okur da sırları seviyor bu arada. Onun yavaş yavaş çözümlenişi, yavaş yavaş ortaya çıkışı, o çıkışta doğan hikayeler, insanların arasında oluşan bağlar. Bu okuru da çekiyor, beni de çekiyor. Bu yüzden e, sırlar üzerinden gitmeyi seviyorum.
Çok güzel gerçekten. Okurlarında Saklıca ile ilgili ilk tepkiler gelmeye başladı. Ee, en çok seni etkileyen bir yorum oldu mu?
Çok fazla oldu diyebilirim.
Öyle mi?
Evet, e, en başında e, fuardan kardeşim almıştı Saklıca'yı. E, bir gün içerisinde bitirdi, ertesi gün kitabı bitirmişti. Ve bana e, Saklıca'ya romantizm sahneleri yazdığım için puan kırmıştı. <laughs> Ki aşk kitabı yazıyorum aslında. Romantizm sahneleri olacak, aşk sahneleri olacak, hani tutkulu sahneler olacak ki o aşkı derinden hissedebilelim.
Evet.
En <laughs> e, beni etkileyen şey o oldu. Aşk sahnesi yazdığım için puan kırıldı. E, ama e, sıkı bir okur olduğu için onun yorumlarına da güveniyorum. Onun dışında takipçilerimden Ece var. E, son sayfalarında artık e, ağlamış ve kabaran sayfaları bana atmıştı. Sen bu kitabı neden bu şekilde bitirdin diye. Onu hiç unutmayacağım. Ve kitap bitene kadar hep bana ses attı o şekilde.
Hı hı.
Bu şekilde çok e, tepki aldım. Sonunda ağladıkları için bana yüklenenler oldu. Bu kitabı neden böyle bitirdin? O ağlayanları unutmayacağım. Hafızamda hepsi.
Bu kitabı istiyorum arkadaşlar kesinlikle. <laughs> Merak ettim. Ulysses Ajans, yazarların dijital dünyada güçlü bir şekilde var olmasını sağlamak için burada. Görünürlüğünü arttırıyor, sesini daha geniş kitlelere ulaştırıyoruz. Detaylı bilgi için ulysses ajans nokta com'u ziyaret edebilirsiniz. Yazarken nasıl bir ortam tercih ediyorsun?
Benim yazma rutinim yok.
E, gece gündüz fark etmiyor. Ben hikayeye kendimi ne zaman hazır hissedersem o zaman yazıyorum. Çünkü bazen mutlu oluyorum, bazen üzgün oluyorum, bazen gerçekten paramparça olmuş oluyorum ve hikaye o an onu götüremeyebiliyor. Mutlu bir sahne yazacaksam bunu üzgünken yazmayı tercih etmiyorum. Çünkü o zaman okura o duygu girmiyor. Okura o duygu geçmediği için zorlama ya da yapmacık gibi kalıyor yazdığım bölümler. O yüzden ne zaman hazır hissedersem o zaman yazıyorum.
O zaman doğru orantılı bir şekilde gidiyor ruh halinle birlikte.
Evet, ruh halime bağlı olarak değişiyor.
Geçmişin mühründen Saklıca'ya geçerken yazar olarak sende neler değişti?
Ee, geçmişin mühründen sonra önce beni e, okurlar gerçekten ilk görüşte aşka olan inancımı yitirme noktasına getirdi. Çünkü e, ilk görüşte aşka inanmıyorlar. Bence ilk görüşte aşk var. O ilk anda oluşan tutku, heyecan, o çekim, o yoğunluk var. Yine de bunu kaybetmedim ama daha sağlam, daha oturaklı hikayeler çıktı. O aşamada oradan geçerken.
Evet, ilk görüşte aşka ben de inanıyorum kesinlikle. O en azından onu aşk olarak hissetmeseniz bile daha çok böyle, evet.
Yani aşkın ne olduğunu kimse çözümleyemiyor. Kimi diyor kimyasal bir tepkime, kimi diyor o anlık bir çekim. Ama neyse bu aşk diye tabir edilebiliyor ve var. İlk görüşte de var, sonradan oluşma da var. Var ama.
Bence kişiden kişiye göre değişebilen bir duygu diyebiliriz.
Değil. Evet.
Yazdığın karakterler bazen çok kırılgan, bazen çok güçlü. Onları yazarken kendi duygularından parçalar buluyor musun?
Buna bazen evet, bazen hayır derim.
Evet.
Çünkü bazen karakterin yaşadığı benim yaşadıklarıma uymuyor olabiliyor. Yaşayacakları benim karakterime ters olabiliyor. Bu tamamen hikayeye bağlı olarak değişiyor. O şekilde ilerliyor diyebilirim.
Okurlar genellikle kitap bitti ama etkisi kalıyor diyor. Sence bir hikayenin okurda iz bırakmasının sırrı ne?
Mutsuz son.
Değil mi?
Okur, okur, okur gerçekten mutlu son diye diretse de tamamen mutsuz son bağımlıları.
<laughs> Evet. Ne yazık ki.
Saklıca'nın sonunda ağladıklarını söyleyenler diyor ki ah, kitapta ağladıysam ben bu kitabı almalıyım.
<laughs>
Yani mutsuz son e, hikayenin içerisinde okuru çelişkide bırakıyor. Okur o kitabın, o hikayenin bambaşka bitmesini e, hayal ediyor. Bambaşka bir şekilde bitsin istiyor. Ama yazar onu başka bir şekilde bitiriyor. Burada okurun hayallerini ve isteklerini yönetemediği nokta oluyor. Tamamen okurda bu e, kalıcılık bırakıyor, iz bırakıyor. Yarım kalmışlık iz bırakıyor bence.
Evet, bu dizi ve filmlerde de özellikle ilginizi çok çeken bir durum. Ya kaostan besleniyoruz.
Kaostan besleniyoruz.
<laughs> Ama sürekli böyle daha çok devamını istiyoruz.
Evet.
Yani mutlu sona ulaşma arzusu da olabilir belki.
Evet, yani mutlu son da olsa fark etmiyor. Bu ya, e, okur ya da izleyici aynı şekilde.
Hı hı.
Kendi içinde bitiremediği bir hikaye var orada ve kendi istediğini yönetemediği için tamamen iz bırakıyor.
Evet. Bir ukde kalıyor.
Evet, ukde kalıyor, ukde iz bırakıyor.
Evet. Ulysses Yayınları ile bu iki kitabın da yolculuğuna tanıklık ettik. Bu süreç senin için nasıl geçti?
Ben Ulysses'ten önce gerçekten çok sancılı bir dönem geçirdim.
Hı hı.
Ç- e, tamam, e, Geçmişin Mührü'nde bastırma niyetim en başta yoktu ama sonradan en azından yakın çevrem ulaşabilsin diye yayın evimle anlaşmak istedim. E, Ulysses'e denk gelene kadar inanılmaz sancılı bir süreç geçirdim.
Evet.
E, sözleşmeleri yazar odaklı değil, yazarı tehdit eden sözleşmeler okudum. Ama Ulysses'te tamamen yazar odaklı bir sözleşme gördüm. En azından kadromuz dinamik.
Evet.
E, tamamen ilgililer. Ki çok kısa bir sürede çok ciddi bir büyüme kat ettik. Bunun sebebi tamamen ekiptir diyebilirim. Hande hocam, gerek editörüm. Buradan sevgilerimi <laughs> gönderiyorum. E, Emirhan Bey aynı şekilde inanılmaz e, ilgili bir ekip var arkada. Hepsi çok değerli benim için. O yüzden ben diyorum ki iyi ki Ulysses olmuş. Yine aynı şekilde Ulysses'le e, eserlerimize devam edeceğiz.
Çok teşekkür ediyoruz Havva Hanım. Saklıca yeni çıktı. Okurların merakla bekliyor. Onlara neler söylemek istersin?
Samimi bir hikaye isteyen, e, içerisinde kendini bulmak isteyen, ya bu eskiden bu aşklar böyle miymiş, arkadaşlıklar böyle miymiş, aile bağları böyle miymiş diyecek okurlar Saklıca'yı okusun isterim, kitaplarında bulundursun isterim.
Hı hı.
Çünkü orada gerçekten samimi bir hikaye var, samimiyet var, gerçek aşk var, gerçek mutluluk var. Bir o zamanları bir tanısınlar, tatsınlar isterim bu noktada.
Ee, şimdi filmlerde daha çok sahneleri kısaltarak veya senaryoyu değiştirerek kullanıyoruz. Eğer Saklıca bir film olsaydı hangi sahnenin asla kesilmemesini isterdin?
O kadar çok sahne var ki. <laughs> Çok sahne var gerçekten ama çok can alıcı bazı yerler var. Mesela burada bir define sahnemiz var <laughs> Saklıca içerisinde. Tamamen erkek grubunun, dörtlü bir erkek grubumuz var.
Evet.
O grubun define sahnesi olacak. Ben onu yazarken gerçekten çok güldüm. Ee, okuyanların da güldüğü sahneler oldu o şekilde. Onun kesilmemesini isterdim. Aynı şekilde e, Sami ve Narin'in itiraf ettiği bir bölüm var. Aşklarını artık gizleyemedikleri ve itiraflaştığı bir sahnemiz var. Ee, onun kesilmemesini isterdim çünkü orada Sami'nin erilliğini görüyoruz.
Hı hı.
Ee, gerçekten aşkın bu şekilde sahip çıkıldığını görüyoruz bir şekilde. Diyor ki Sami, yani değil bir, yedi kapıdan yedi çocuğun da olsa senden vazgeçmem.
Wow.
Yani böyle bir erkek karakterimiz var. O yüzden o sahnenin kesilmemesini isterdim. Bir de tabii Narin yıllar sonra kasabaya dönüyor. Dile kolay on yıl.
Oo.
on yıl sonra ve tek başına da dönmüyor. Çok da konuşup spoiler vermeyeyim.
Çok merak ettim. Daha çok bir şey çekiliyoruz hikayeyi.
Bu sahneleri kesilmemesini isterdim.
Oo, çok güzel. Havva Hanım'a geldiği için çok teşekkür ediyoruz. Çok keyifli bir sohbetti. Ee, diğer programlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.